Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün miniklerimize tavuk suyuna tel şehriyeli çorba yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Ocağımızın altını açıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağımız var. Bunu ekledikten sonra bir tatlı kaşığı salçamız var. Bunu birazcık kavuracağız. Çok az altını açalım. Bebekler için çok kavrulması önerilmiyor. O yüzden şöyle çok azıcık yağımız da ısındıktan sonra tel şehriyemizi ekleyeceğiz. Şöyle bir çay bardağının yarısı kadar tel şehriyemiz var. Bunları çok azıcık şöyle döndürelim. Şöyle çok hafif tel şehriyelerimiz kavrulacak. Daha sonra yarım domatesimiz var rendelenmiş. Şöyle ocağımızın altını biraz kısıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar tavuk suyumuz var. Bunu ekliyoruz. Her zaman tamamen tavuk suyuna yapmıyorum. Çok azıcık da normal su ekliyorum ağır gelmemesi için. Çeyrek su bardağı da su ekledim. Çok azıcık daha ekleyelim. Şöyle en son olarak da çok azıcık tuzumuz var. Bunu ekledikten sonra şöyle bir karıştıralım. Kısık ateşte 10 dakika kadar kaynadıktan sonra bebeklerimize verebiliriz. Afiyet olsun.